Her cuma günü olduğu gibi bugün de ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bugün kendisiyle maneviyat ve ruh sağlığı ilişkisini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan, günaydın, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Giray Bey. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Oldukça aslında önemli bir konu. Son dönemde dünyanın da gündemine gelen konulardan biri.
Evet.
Öncelikle maneviyatın tabii yaşamsal etkileri neler acaba? Bunu sorduğumuzda ne gibi yanıtlar alabiliriz?
Tabii yani bu <clears throat> son yıllarda, özellikle 2000 yıllardan sonra insanın küresel olarak insanlardaki mutsuz maddi refahın artması ama manevi refahın paralel olarak artmaması, hatta azalması, mutsuzluğun artması, intiharın, depresyonun artması nedeniyle yapılan bir araştırmalarda 2018'de Temmuz ayında ABD'de dini özgürlük görev günü ilan edildi.
Evet.
Temmuz ayında 2018'de başladılar buna. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle özellikle farklı kültürlerden gelen hastaları farklı kültürleri tedavi etmekte yaşanan zorlukları farkına varıldı. Dini özgürlük görev günü olarak ilan edildi. Yani insanlar çeşitli etiketlenmeler, damgalamalar nedeniyle dini duyarlılığı olan insanlarla olmayan insanların böyle ayrımcılık yapıldığıyla ilgili bir şey kanaat ortaya çıktı.
Hı hı.
Bu özellikle küresel olarak dinin, spiritüel inancının öneminin anlaşılmasıyla da ilgili. Yani daha önce bu konu hiç gündeme gelmezdi mesela uzmanlar arasında. Yani şimdi bu maneviyat dediğimiz zaman tabii bu şey var. <clears throat> İşte Gardner var Harvard'dan ünlü psikolog. <clears throat> O psikoloğun 6 erdem 24 değer olarak tanımladığı değerler var. Bu 6 erdem işte dürüstlük, adalet gibi, maneviyat gibi değerler var. Onun altında 24 tane de altın değer olarak tanımlamış. Bunlardan aşağı yukarı 3'te biri maneviyatla ilgili <clears throat> kişinin. Yani bu değerler olan kişi ruh sağlığı yerinde olan kişiler kastediliyor. Bu çoklu zeka kavramını bulan kişi bu Gardner. Çoklu zekayı 1980'lerde tanımladı. Daha sonra işte beyin çalışmaları bunu doğruladı. Nörobilim çalışmaları beyinde <clears throat> sosyal becerilerle ilgili, duygusal becerilerle ilgili, <clears throat> mantıksal becerilerle ilgili çeşitli networkler olduğu anlaşıldı. Ve işte duygusal okuryazarlık, sosyal okuryazarlık gibi kavramlar, sosyal körlük, duygusal körlük gibi kavramlar ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi de yani doğa zekası, diğeri de ahlak zekası olarak tanımlanıyor. Yani vicdan duygusu olarak da tanımlanıyor. Bu kavramları <clears throat> olan kişiler, ile yapılan çeşitli çalışmalar var. Mesela kendisini manevi olarak daha dindar ve maneviyat yüksek olarak tanımlayan kişilerle kendilerini dindar ve maneviyatı hiç ilgisiz tanıyan kişiler üzerinde çok çeşitli araştırmalar yapılmış.
Hı hı.
Bu araştırmalar yapılmış. Onların çeşitli işte kalp hastalıklarına bakılmış. Ameliyat öncesi olanla ameliyat sonrası olana bakılmış. Hatta şöyle ilginç bir çalışma var. <clears throat> Bir gruba böyle film seyrettiriliyor. Birbirine aşık olan bir aşk filmi seyrettiriyor. Ve bağışıklık sisteminde Harvard'dan psikolog David McClelland yapıyor çalışmayı. <clears throat> Bir gruba iki yetişkinin aşk filmini seyrettiriyor. Diğer gruba da Rahibe Teresa'nın hayatı ve faaliyetlerini seyrettiriyor filmde. Rahibe Teresa'nın hayatını, faaliyetlerini. Daha sonra o kişilerin kan hücrelerini alıyor. Bağışıklık sisteminin iyi çalıştığını gösteren T hücreleri var. T hücrelerinin faaliyetlerini araştırıyor iki grupta da. Ve görüyor ki Rahibe Teresa'nın hayatını ve faaliyetlerini inceleyen kişinin kanında T hücre faaliyeti artmış oluyor.
Hı hı.
Yani bu ne demektir? Aşk böyle <clears throat> aşk filmi seyredenlerde vücut bir savunmada çalışıyor sanki. Böyle T hücreleri zayıflıyor. Ama böyle diğer Rahibe Teresa filmi seyredenlerde kişide bir enginlik, dinginlik, rahatlık hissi oluyor. Onlarda T hücreleri yükseliyor. T hücreleri yükselmesi demek, mesela T hücresi yüksek olan da Covid geçirirse sitokin fırtınası olmuyor mesela. Bunun gibi. Yani T hücresinin iyi çalışması demek bağışıklık sisteminin iyi çalışması demek. Yani bak bu yapılan bir deney, kesitsel bir deney. Yani laboratuvarda yapılmış bir deney. Demek ki kişilerin inanç sistemleri <clears throat> onların bağışıklık sistemini etkiliyor. Zaten yapılan araştırmalarda stres bağışıklık sistemi bastırır. İmmünsüpresyon yapar stres. Vücudun gevşemesi rahatlatır. Hatta otonom sinir sistemimizi biz daha önceleri hep otonom diyorduk. Ama şimdi anlaşıldı ki Otonom sinir sistemimiz hiç otonom değil, özerk değil yani. Tamamen beynimizdeki kimyasallarla, komutlarla, kimyasal mesajlarla çalışıyor. Mesela bir kimse savaş kaç durumundaysa devamlı kötü bir şey olacak. Devamlı hayat tehlikede, devamlı şey var. Mesela beni kim yarattı? İnorganik maddeler yarattı. İnorganik maddeler nedir? Karbon, oksijen, hidrojen, azot. Bunlar da bana hesap sormuyor ki. O halde öldükten sonra yok olup gideceğim. Bir hastalık olduğu zaman, musibet olduğu zaman. Böyle düşünen bir kimse beyni devamlı stres hormonları salgılıyor. Ve buna karşı <clears throat> parasempatik sinir sistemini devreye sokup, yani vagus sistemi, ki vagus vücudun en uzun siniridir. Vagus. Yani en uzun siniri vagus sistemini, bütün hani bağırsaklar için ikinci beyin denir ya, aslında bu vagus sisteminin şeyi başlangıcıdır bağırsaklar. Orada beyni rahatla, sakinle, tehlike geçti, huzurlu ol diyen parasempatik sinir sistemi. İşte şey olan kişiler kontrol duygusunu yakalıyorlar. Maneviyat olan kişiler. Ya bu hayat tesadüfü değil. Bu olaylar kendi başına olmuyor. Bunun arkasında bir anlam var. Bu bir derinlik var. Ben şu anda bilmiyorum ama bunun bir şeyi var. Bu evren bir gemi ise eğer, evren bir gemi ise bu geminin kaptanı var. Bu olaylar tesadüf olaylar değil gibi. Yani bir kişi böyle olaylara anlam yüklerse, anlam ve amaç, böyle durumlarda yani tesadüf rüzgarlarında hayatı gören kimseyle hayatta anlam var diye gören kimsenin beyni farklı çalışıyor.
Hı hı.
Farklı çalışıyor. Bunun sonucunda da işte sağlıkla ilgili beden sağlığı etkileri ortaya çıkıyor. Yani birçok, yani o kadar çok çalışma birikti ki bu konuda maneviyatın <clears throat> beden sağlığı üzerine etkisi, yani literatür merak edenler çok rahat araştırabilir. Yalnız şöyle bir şey var. Tanrı'yla pozitif şekilde inanan kişilerde bu oluyor. Tanrı'yla negatif şekilde inanan kişilerde olmuyor.
Hı.
Yani Tanrı'yı cezalandırıcı devamlı olarak gören kişiler bu rahatlığı yakalayamıyorlar. Yani onlarda da yalnızlık duygusu, depresyon, anksiyete daha fazla oluyor. Onun için Tanrı'yla pozitif şekilde ilişki olan kişilerde bu rahatlama etkisini çok daha iyi bir şekilde görüyoruz. Yani hatta Mesela 1995'te yapılan bir araştırma var. Dininden memnun olan kişilerin kalp ameliyatı geçirdikten sonra hayatta kalma konusunda bu duygudan mahrum olanlardan daha yüksek bir skora sahip oldukları şey yapılmış. Oxman Freeman arkadaşlarının 95 yılında. Yani kalp ameliyatı geçirdikten sonra hayatta kalmaları daha uzun oluyor şeylerin. Böyle maneviyat duygusuna sahip olanlar. Daha yüksek skora sahip oluyorlar, daha uzun yaşıyorlar. Onun için şimdi kalp krizi geçirenlere ikinci kalp krizi geçirmesin diye <clears throat> onlara zaten hemen antidepresan veriliyor.
Hı hı.
Ama kişi böyle durumlarda yani dinden elde ettiği güç ve rahatlık varsa kalp ameliyattan sonra da ölüm riski düşüyor. Ölüm riski düşüyor. Bunlar da yine <clears throat> yapılan araştırmalarda, yayınlanmış araştırmalarda doğrulanan bulgular. Yani sonuçta kişinin böyle maneviyatın olması sadece yetmiyor. O maneviyatın hayata geçmesi önemli. Mesela affedicilik olmalı. Eğer kişide affedicilik yoksa, kindarsa bir kimse, dindar olmasının hiçbir kıymeti yok onda.
Hı hı.
Yani kindarlığın kişiye verdiği zarar devamlı omuz, boyun, sırt kasları kasılıyor. Romatizmal ağrılar ortaya çıkıyor kindar kişilerde. Kin besleyen kişiler, affedici olmayan kişilerde. Yani bir kimse eğer hem dindarım hem de affedici, affetmiyorum diyorsa o dindarlığın gereğini yapmadığı için onun dindarlığının ona faydası olmuyor. Böyle, affedicilik gibi birçok şeyleri <clears throat> dinin maneviyatın öğretilerini kişinin yaşaması lazım. Yani o dindarlık bu nedenle şekilsel dindarlıktan çok ruh sağlığına olumlu etkisinin olmasını istiyorsak biz şekilsel dindarlıktan çok <clears throat> böyle kişinin o böyle teslimiyet duygusunun olduğu şey özellikle <clears throat> böyle elinden geleni yaptıktan sonra ondan sonra mesela otobüse bindin, kaptana güvenmek zorundasın. Eğer kaptana güvenmiyorsan, şoföre güvenmiyorsan uyuyamazsın. Uçağa bindin, kaptana <clears throat> güvenmek zorundasın. Rahatça güvenmiyorsan uçakta uyuyamazsın. Bunun gibi hayatta da insan bu hayatı verenin, <clears throat> bu evrenin sahibine güven hissettiği zaman kişi kendini orada rahatlatabiliyor, rahat hissedebiliyor.
Evet.
Her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden bir güç var. Bu bana yardım edebilir diye. Bu zaten şu anda üçüncü dalga psikoterapiler var.
Bu hatta mindfulness da diyorlar. Yani böyle <clears throat> metakognitif tedaviler olarak resmi adı. Yani zihin üstü tedaviler. Bunun basamaklarından birisi de kişinin <clears throat> inanç sistemi hangisi ise bir koruyucu melek olabilir, zihinsel sığınak olabilir, herhangi bir sığınak olabilir. Oraya sığınabilen kişiler bu <clears throat> yalnızlık duygusunu, korku duygusunu kontrol edebiliyorlar. Eğer öyle bir duygusu yoksa kişinin, bu kişi -1'le başlıyor tedaviye. Ve ilerleyemiyor tedavide. Stresini yönetemiyor. Çünkü insanda şey var, kontrol duygusu var. Kontrol duygusu. Kontrol duygusu <clears throat> bir nevi şöyle. Hatta biz tanrı kompleksi diyoruz. Bazı insanlar var. <clears throat> Böyle her şeyi kontrol etmek isterler. Çocuğunun nefesini bile kontrol ederler. Yani çocuk tuvalete girer kapıya vurur ne yapıyorsun diye. Yani yeryüzü tanrısı gibi görür kendini. Bu tanrı kompleksi deniyor. Yani tanrıdan rol çalmak bu. Yani ben mükemmelim, herkes mükemmel olmalı. Ben mükemmelim, çocuğum da mükemmel olmalı. Tarzındaki bir mükemmeliyetçilikle kontrolcülüğün birleştiği durumda kişi bir nevi <clears throat> Tanrı'dan rol çaldığı için, yani her şeyi bilmeliyim dediği için bilemediği zaman aşırı şeye kapılır, heyecana kapılır. Ve kontrol edemediği için de panik yaşar. Hatta bir gün bir iş adamı geldi bana. Ya dedi, ben 1 milyar dolarlık bütçe yönetiyorum dedi. Ama tansiyonumu yönetemiyorum dedi. Yani tansiyonu tabii yönetemezsin dedim. Çünkü vücudumuz bizden akıllı. Vücudumuzdaki doğaya saygı duyacaksın, dengeye. O kendiliğine otomatik yürütüyor. O diyor ki onu da kontrol etmeliyim diyor. Sınırını aşıyor. Onun için sınırını aşan kişiler, kontrol duygusu yüksek olan kişiler huzur bulamazlar. Beklenti seviyesi yüksek olan kişiler huzur bulamazlar. Böyle kişilerin işte yani, <clears throat> manevi değerleri de yorumlaması lazım. Yani kendisine sorsam ben dindarım der. Ama dindarlığın anlamını bilip yaşamıyor ki.
Hı hı.
Maneviyatın anlamını yaşamıyor ki. Yani onu doğru tanımlaması da gerekir diye düşünmek lazım böyle durumlarda.
Evet. Evet, haklısınız.
Evet, ben başladım konuya hemen.
Evet. Tabii aynı zamanda depresyonlu hastalar, daha durumu kötü olan hastalar üzerinde de etkisi muhakkak ki var ve tartışılıyor da son dönemde. Özellikle ağır hastalarda da bunun etkilerini, ayağa kalkanları görüyoruz. Bunun ilişkisi ne boyutta acaba? Maneviyatın bu derece güçlü olduğunun ispatı ya da delilleri neler acaba oluyor günlük hayatta? Böyle hastalardan da örnekler var mı acaba, ilginç örnekler?
Tabii tabii. Şimdi <clears throat> böyle depresyon bir şey, aynı ayak kırığı gibi, Kulak duymamazlığı gibi bir hastalık. Yani ayağı kırık insana hadi yürüsene yürüsene dersiniz, yürüyemez.
Evet.
Depresyondaki bir insana da gez toz geçer, takma kafana, kendi kendine doktor ol, iradeni kullan, evham yapıyorsun, takıntı yapıyorsun dediği zaman zaten elinde değil kişinin, daha çok depresyon artar. Bir de depresyonun diğer hastalıklardan farkı yarası içinde de gözükmez. Böyle depresyon olan bir kimse bize geldiği zaman biz onun beyin fonksiyonuna bakıyoruz. Beyninin duygu düşünce üreten bölgesi ile duygu üreten, düşünce üreten bölgesi arasında, karar veren bölgesi arasında ciddi fonksiyon bozulması var. MR'da bir şey çıkmıyor. MR çünkü şeyi gösteriyor. Nörolojik, beyin cerrahisi bir şey var mı diye gösteriyor. Ama daha hassas ölçeklerle beyindeki sinyal akışına baktığın zaman beyindeki sinyal akışı bozulmuş çıkıyor bu kişilerde. Beyinde serotonin, dopamin dengesi bozulmuş oluyor. Bu kişiler hasta, bilerek yapmıyor ki bunu. Bu kişilere tutum hatası çok yapıyoruz. Şimdi böyle kişilerde eğer sağlam inancı varsa, sağlam inancı depresyondan çıktıktan sonra tekrar depresyona girmeme konusunda şanslılar. Sağlam inancı yoksa devamlı şey oluyor. Tekrar tekrar girme ihtimalleri var. Peki inanç, bak normal inanç demedim, sağlam inanç dedim. Yani şimdi kişi inancı vardır ama biraz önce söylediğim gibi devamlı oturur, kendini inceler.
Evet.
Ne olacak benim halim?
Hı hı.
Ne olacak benim halim diye. Bu nevi kontrol duygusunu kötüye kullanmak vardır burada. Yani insanın kontrol edebileceği şey var, edemeyeceği şey var. Gücünün yettiği şey var, yetmediği şey var. Böyle durumlarda elinden geleni yaptıktan sonra her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden bir dış sisteme inanması lazım. Yani bunun için bir içsel dindarlık var, bir dışsal dindarlık var. İçsel dindarlıktaki kişi içselleştirdiği için böyle durumlarda bunu bir hatalarını görüp düzeltebiliyor. Bir de dışsal dindarlık vardır. Burada şey için hastalık anında, felaket anında, hani Amerikalıların bir sözü var ya, düşen uçakta ateist olmaz diye, o anda bir çıkarcı bir dindarlık vardır.
Hı hı.
Bu dindarlığın, bu maneviyatın hiç faydası olmaz. Yani bu tamamen şeydir. Yani dünyasal bir şeydir, algıdır. Yani bunun faydası olmuyor. O dini de bir nevi çıkar için kendini kullanmış oluyor bu tarz kişiler. <clears throat> Yani bu nedenle dinin buradaki bütün dinlerin ortak özelliği var. Mesela başkalarına yardım etme davranışı varsa bu kişilerin ruh sağlığı daha iyi oluyor. Başkalarına yardım etme davranışı olan ve bütün dinler, özellikle semavi dinler bunu hep tavsiye etmiştir. Yardım etme davranışı etkisi oluyor. Yani şizofren kişilerde zaten dindar olup olmamasıyla ilgili çok yapılmış çalışma. Dindar bir kişinin onun hiç farkı olmuyor. Şizofren tamamen beynin bir bölgesinin kapsülü olmasıyla, otomatik çalışmasıyla ilgili.
Hı hı.
Ama mesela biz son zamanlarda dini obsesyon, Mehdi obsesyon hezeyanı çok rastlıyoruz. Yani şeylerde mesela kuduz rastlardık. Daha sonra HIV rastlardık. Şimdi de enteresan, yani bir Mehdi, elçi, peygamber, hezeyan olma, her şeyde vardır. Klinikte birkaç tane vardır devamlı. Yani insanlar da çünkü dünyayı kurtarmak, dünyayı düzeltmek hoş bir şey.
Evet.
Oturduğu yerden bunu yapıyorsun. Yani beynine, insanın beyni bunu, çünkü beynimizin bir özelliği var. <clears throat> Hayal üretir insan beyni. Diğer canlılardaki bir beyin ne yapar? Sadece yemek, içmek, üremek, barınmakla ilgilidir. Ama insanın beyni soyut düşünceyle ilgilidir. Kavramsal düşünceyle ilgili, sembolik düşünceyle ilgili hayal kuruyor. Şimdi hayalleri sınırsız ama gücü sınırlı.
Evet.
Bu hayallerle gücü arasındaki sınırı belirlemek için reality testing diye bir beyinde network var. Gerçekliği test etme network'ü. Şizofrenlerde bu network bozuluyor. Bu network bozulduğu için hayalle gerçeği ayırt ediyor. Ayırt edemiyorlar onlar. Ama sağlıklı insanlarda bu network çalışıyor. Fakat kişi mesela beyindeki bu network'ü bozabiliyor kişi şeyle. Kontrol duygusu yüksekse her şeye müdahale ediyor. Her şeye karışıyor. Kendi ruh sağlığına da karışıyor. Yani bu nedenle insanın <clears throat> maneviyatının devreye sokabilmesi için bir insan böyle bir durumlarda kendi gücünün sınırlarını iyi bilmesi gerekiyor. Kendi böyle acizliğini, güçsüzlüğünü, zayıflığını anladığı zaman kimse böyle durumlarda her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden bir görünmeyen bir gerçeklik var diye inandığı zaman o kişilerde bir hayata anlam katıyor. Bak üç şey oluyor. Biri teselli değeri var kişiye. Hayata anlam katma değeri var. Üçüncüsü de kişinin <clears throat> yani o yaratıcıyla bütünleştiği zaman bir iç huzuru var. Hatta Budist rahipler üzerinde yapılmış deneyler var.
Biz bunu Mevlevilerde yaptık benzerini.
Hı hı.
Bu tam böyle <clears throat> Budist rahiplerin 256 elektrot bağlanıyor beynine. 90'lı yıllarda bu meditasyona sokuluyor. Ve meditasyonda ekstazi haline giriyor. Budist rahip böyle öyle bir duyguya giriyor ki meditasyonda bütün istekleri karşılanmış, bütün ihtiyaçlar giderilmiş, tamamen rahatlamış ve evrenle bütünleşmiş duygusunu yakaladığı an beyninde müthiş bir mutluluk hormonu salgılanıyor Budist rahiplerde. Onun üzerine bakıyorlar beynin hangi bölgesi çalıştı diye. Hatta o bölgeye Tanrı bölgesi falan diyorlar. Aslında Tanrı bölgesi değil o. Yani kişinin Tanrı'ya eğilim bölgesi.
Hı hı.
Yani Tanrı'yla bütünleştiğini hissettiği an müthiş bir rahatlama oluyor. Mesela eğer dindar bir insan kendisini <clears throat> yaratıcıya teslim olduğu gibi hissettiği zaman o kişide de rahatlama oluyor aynı şekilde. Ama teslim etmeyip hep devamlı o Tanrı kompleksi varsa kişide rahatlatamıyor kendisini. Kaygı devamlı yüksek oluyor bu kişide. Bunun için maneviyat gevşeme, rahatlama yapabilirse o kişiye huzur veriyor, esenlik veriyor. Yani kazandırdığı şey tekrar söylüyorum, bütün isteklerinin karşılanması, bütün ihtiyaçlarının giderildiğini hissetmesi ve evrenle bütünleşme duygusu. Bunu yakaladığı zaman bir teselli gücü yakalıyor. Her şey anlamlı yaşıyor. Hayatta bir anlam var. Tesadüfen gelmemişim ve en önemlisi de ölümü açıklama getiriyor. Ölümü açıklama. Mesela Sokrates'e diyorlar, niye ölümden korkmuyor musun sen diyorlar. Diyor ki her hayatın her gününü hayatın son günü gibi yaşayan bir insan ölümden niye korksun ki diyor.
Hı hı.
Yani bu şekilde yaşamayı başarabiliyorsa tabii bir kimse, o kimseyi kimse korkutamaz.
Evet.
Yani kimse korkuları yenebilme yönünden manevi değerlere sahip olma, işte ölüm korkusu, hastalık korkusu, bunlara karşı daha güçlü kazanıyor. Kişiyi bilgeleştiriyor daha doğrusu. Yani bilgeleşmenin bir ayağı da manevi değerleri doğru şekilde kullanabilmek kişinin. Yani
Evet.
kendi kendinin lideri olamayan başkasının lideri olamaz.
Hı hı.
Kendi maddi arzularını, hislerini yönetemeyen başkalarını yönetemez. Yani hepimizin içinde kötü bir parça var.
Çok doğru.
O kötü parça nedir? Bencildir, açgözlüdür, kibirlidir, kıskançtır, hırslıdır, doyumsuzdur, sınırlıdır. Kötü parça var. Ve bu kötü parçaya bir de iyi parça var beynimizde. İyi ol, doğru hareket et diye. Bu ikisi arasında denge kurmayı kişinin öğrenmesi gerekiyor.
Doğru.
Bu kötü parçayı yönetebilmemiz gerekiyor. Bu kötü parça var. Ya bu parça ölmüyor. Öldükten sonra susuyor. Ölünceye kadar işte o parça çalışır. Ya buna bizim dini literatürde nefis deniyor mesela.
Hı. Evet.
Ama şeyde, yani psikiyatride buna iyicil parça, kötücül parça olarak tanımlanıyor ki bunu Otto Kernberg diye ünlü psikanalist çok güzel tanımlamış şeyde. Yani bu nedenle artık yani bu maneviyatı ruh sağlığının bir parçası olarak görmemek eski anlayış.
Hı hı. Evet. Bu belki iyicil tabii.
Şimdi yeni anlayış böyle kişinin <clears throat> inanç sistemlerini devreye sokabilmesi o kişi için ve şeyini, rutin hayatını daha sağlıklı götürmesine, psikolojik sağlamlığın bir parçasıdır diyebiliriz özetle.
Evet. Bu belki iyicil ve kötücül taraflarımızı da bu beynimizdeki parçaları da ayrı bir programda ele almak gerekir. Gerçekten çünkü çok ayrıntılı bir konu. Çok teşekkür ediyoruz bugün de katıldığınız için Sayın Tarhan.
Evet. Rica ederim Giray Bey.
Kolaylıklar efendim.
İyi yayınlar, iyi yayınlar.
İyi günler. Sağ olun.
Hoşça kalın.